Yaş kaç? Yaş kaç yaş?
He?
Yaş kaç? Yaş kaç diyorum? 90 90 var mı?
İşte 90 geçti, 95'i niye buldu?
Evereyim mi seni?
<laughs> Vereceğim tabii.
Ayıp ediyorsun. Emrin olur senin Mahmut emmi.
Şimdi bir çocuk doğdu mu?
Evet.
İmekler, dolaşır, kalkar, yürür.
Evet.
Aynı bizimki yaşın geldi mi aynı öyle işte.
Yok maşallah, iyisin.
aynı Öyle.
İyisin maşallah, iyi.
aynı Sabır çocuk işte. O sabır çocuk nasıl aynı öyle.
Seni seviyorum, ellerinden öpüyorum.
Aklında yok bir şey tutuyor. Burada, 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 burada diyorsun. Aklına hiç şey.
Sen bizim mahallemizin ulu çınarısın.
Siktir diyorum da bekleyeceğim ama sikeyim. Ev yaptık, oraya verdik bak, oraya ev yaptık.
Evet.
Bunu verdi. Bak işte daha kadar bu ki de, ben ne vermem, ne vermeyecek. Sen baksan ne diyeceksin diye. Aylığa bakıyor, aylık olmasa hiç bakmaz, aylık olmaz.
Yok maşallah, iyi bakıyorlar sana, iyi.
Ne? Aylığa bir evler işte.
İyi bakıyorlar maşallah sana, iyi. Sen bacıdan Allah razı olsun.
Ya ne göster, ne paraya göster, ne damına koyayım.
Sen bacıdan Allah razı olsun, sana iyi bakıyor Mahmut emmi.
<laughs> Ya gönlü alıyorsun işte bu niye amına koyayım, ne diyeceğim?
Bu odunları sen mi yaran devamlı? Bu odunları hep sen mi yaran? Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Hadi güle güle arkadaş, hadi, hadi.
Hadi görüşürüz.
Güle güle. Allah işini rast getirsin, hadi.
Sağ ol Mahmut emmi.
Ömrün uzun, bahtın bol olsun.
Sağ ol, teşekkür ettim. Sen bizim mahallemizin ulu çınarısın. Allah'a emanet ol.
Niye canına çay sevgili diyeceğim. Gel kardeşim.
Maşallah şu an Mahmut emmimizle sohbet ediyor. Kendisi 95 yaşında. Gazeteye hiç kekelemeden okuyabilir maşallah. Halal olsun. Kendi bizim mahallemizin ulu çınarı. Öpüyorum ellerinden.